Selamlar arkadaşlar, bugün jungle rolünde Pyke oynuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. E, uzun zamandır Pyke jungle çekmiyorum. Yani iki ay olacak. iki aydır Pyke jungle çekmiyorum. E, ve Pyke jungle e, başlarda zor ama sonlara doğru hani pa- kar topunu yakaladığınız zaman çok güçlü oluyor. E, bugün de Pyke jungle yapıyorum. E, ve kanala like atmayı unutmayın gerçekten. Kanalı diyorum ya. <laughs> Videoya like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. E, like ve yorumlar inanılmaz düşmüş arkadaşlar. Herkes izlese böyle like atsa, yorum atsa benim gelişim açısından çok iyi bir şey olacak. Güzel Q yükselttim ama bu çocuk öldü ya. Evet abi, mantıklı. Mantıklı, güzel. Ne yapalım kankam yani, sıçram var, şeyim var, atsaydın. Yani adam öldü.
So discreet, if you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she.
Yani adam öldü. Aslında E atıp kurt kurtarılacak bir şey de yoktu. Çıkabilirdi aslında. Benim bir hatam yok burada. Arkadaşlar bu arada göstermeyi unuttum. Jerasus sweatshirt'ünü sevdiniz mi? Şu an size ters gözüküyor. Ee, ama onu gösteririm size bir türlü. Beğendiyseniz çekiliş yapabilirim. Birkaç tane daha var. Bu bordo renklisi, şöyle göstereyim size. Belki seversiniz. Ee, düz halinde gösteririm fotoğrafla, merak etmeyin. Birazcık fazla yardım ederlerse eğer, bakın başlarda zorlanacağız. Lakin sonlara doğru bayağı iyi olacak. Hani teşekkür ederim. Bayağı iyi. üç on beşte Yampiri çıkacak. Yampiri'yi alacağım. Ha bu arada düşük bir elo'da girmedim. Haberiniz olsun, şöyle göstereyim. Ee, adamların aneklerine baktım. Plat civarı, platlar. Yani çok düşükte girince de absürt kaçıyor arkadaşlar. Ve normal maç falan girince sevmiyorum ben. Hani böyle iyi. Ortalama böyle de iyi oluyor. Gayet güzel bot lane. Şimdi üç on beşte şey çıkacak dediğim gibi. Bunu sakın almayın arkadaşlar, yoksa ölürsünüz. Ha, onu söyleyeyim size önceden. Bakın üç on beşe çıkacak. Bunu alırsak eğer bayağı iyi olur. Aha. Aha, a, abi. Nasıl tuttu o bana, o kadar uzun mu ya onun menzili? Gelsin oğlum, yampiri var ya. Arkadaşlar yanlış oynadık ya. Yapacak bir şey yok, çık çık. Onu alırsa eğer güzel. Tam güzel, orada sıçrayı kötü attım lakin devamını getirdik. Hayır lan. Hmm, öldük ya. Bunu bir alalım. Ya bu arada hani bronza bronza girseydim şu an dağıtmıştım ortalığı ama burada işlemiyor arkadaşlar. Platinelo. Bunu alayım bir.
Tamam, base, şu an altı olduk. Şu an jungle tamamdır yani. Şu aşamayı atlattığınız zaman her şey sizin elinizde oluyor arkadaşlar. Bir de iyi oynarsanız. Tiamat'ı alalım. Bir tane kontrol totemi alacağım. Tamam, full gank gideceğim bu arada. Aha güzel. Güzel güzel. Mide o iki kill aldırmamız bayağı iyi oldu. Aha. Bu kadar ya. Tamamdır. Oyun bizim şu an arkadaşlar. Bu bir kill'i aldım. Bundan sonrası bizimdir yani. Bir de buna gideyim. Gidelim bakalım benim şey bitmeden. Ulti bitmeden almam lazım. Gel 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 gel. Bu kadar. Aa. Tamam güzel arkadaşlar. Aldık. beş yüz gold aldık buradan. Şu an Pyke'ın gücü yavaş yavaş çıkıyor. Yani bunu size söyleyebilirim rahatça. Ee, başlarda dediğim gibi inanılmaz zorlanıyorsunuz. Hani bunu ben kabul ediyorum. Ama yani sonrası sizindir. Bir, bir, neyse. Ee, aslında bunu bitirmeyeceğim yine. Ee, bunu alacağım. Gezgini alacağım. Bu kadar, tamam. Sonrasındaki gankler inanılmaz kolaylaşacak çünkü. Şimdi göreceksiniz zaten. Ultim de gelecek. Geldim. Geldim geldim, oyna. Oynayın oğlum. Of, çok güzel çektim bu arada. Bu kadar ya. Tam altını aldık, hiç sıkıntı yok. İyi tahmin ettik bir tık derken. Çok güzel, altını da aldım. Ölmeyeyim, dur dur ölmeyeyim. Ölebilirim yoksa. Aha sıçrasını aldım. Bu kadar ya. Tamamdır, oyun bizim arkadaşlar. Bakın şimdi gold'a bakın. Şuna bakın. <laughs> Oha ya, iki bin gold'um oldu birden. Yani Pyke jungle avantajı bu. Çok para geliyor arkadaşlar. İyi oynarsanız tabii bu. Ultiyi de atalım. Tamamdır. Şu an jungle diff'i koyduk. Bir tane Dracthyr alacağım. Ee, sonrasında şey gideceğim. Mid'e falan gideceğim. Tamam, bunu da aldım. Efsane hasarımız olacak şimdi, izleyin. Bota gideceğim şimdi. Geliyorum. Geldiğim gibi buradan bir kill çıkartabilirim. Geldim geldim. O kill'i almam lazım. Oo, bu kadar arkadaşlar. Tamamdır. Oyunu domine ettik şimdi. Yani çok iyi ya. Bayağı iyi durumdayız. Şimdi farmımızı düzeltiyoruz. Aha. Oha lan, hasara bak.
Aa! Of ya, iyi oynadık da ben onu beklemiyordum. O heal'ı beklemiyordum açıkçası. N T diyelim. Güzeldi. Öldü diye bıraktım. Bana çöp diyor bu arada, hiç takmıyorum. Tamam yazalım. Bakın bunlar tamam yazacaksınız arkadaşlar. Gelebilirim. Gelebilirim. Ultim otuz saniye lakin. Aha. Bakın arkadaşlar W tahmini. Aa, öldük. Öldük öldük. Kötü oynadım ya. Takımın, yani takımlık hiçbir şey yok. Tamamıyla benim hatam yani, öyle oraya öyle girmem. Harbiden jungle oynarken nasıl tilt olmamayı başaran insanlar var. Aha gel gel gel. altı yüz seksen. Bunun ultisi yok, biliyorum onu. Ya anla ki arkadaşlar oraya gireceğini hiç tahmin etmedim. Biraz geç gidiyor karakter bildiğiniz üzere ama bana tek atabilir. Aa, olmadı ya. Neyse N T diyelim. Güzeldi ama ya. İtemim bitti şimdi. Bunu al- alabilir miyim? Alırım herhalde. Bunu ben alayım. Hızlı, hıp hızlı koşuyoruz gördüğünüz üzere. Gayet güzel. yedi üç üç şimdi. Oğlum çok hızlı koşuyorum bu arada ya. Rün, rünler sayesinde gördüğünüz üzere. De beş olmadı bu daha. Gel. Geldim. Gayet güzel. Aa, onu beklemiyordum ya. Onu beklemiyordum. Çok pis dodge'ladı adam. Onu beklemiyordum. İki tane şey olduğu için onu beklemiyordum yani. Ultimiz kaçtı ve öldük. Aa, oynayışa bak ya. Ölmeyeyim ya. Oğlum çok fazla çok fazla C S atıyorlar, anlamadım ben. O bana nasıl tuttu aklını hiçbir fikrim yok. Baya fazla gereksiz öldüm. altı ikiden yedi beş olduk. Yani tamam. Güzel oynadılar. Helal. Bu kadar. Ejderi alabiliriz. Aha, bende bende. Nerede o? Tamam, gayet güzel. Burada da kill'i aldım. Tamam, şu ejderi de biz aldık inşallah. Tamam, güzel. Şurada biraz bakın gördüğünüz gibi kill aldım diye de farmdan da vazgeçmiyorum. Yani siz de yapmayın bunu. Ha, farmım iyi demiyorum ama Pyke'a göre iyi yani. Pyke oynayanlar anlar. Bunu da alalım. Şu ölmelerim dışında bayağı iyi bence durumumuz. Vallahi gereksiz şu an yaptıkları ya. Hasarın yok ki senin. Güzel de şu an hiçbir şeyim yok benim. Giremem yani.
Bunu alalım. Yardım yardım. Bizimki de yanlış yön çıkmış bu arada. Aa. Ölmeyeyim ölmeyeyim dur ölmeyeyim lütfen ölmeyeyim lütfen. Öyle bir menzil yok, ölmeyeyim he. Birazcık yavaş oynayacağım. Birazcık yavaş şimdilik, birazcık yavaş. Tamam güzel. Biraz daha. Çok güzel oğlum. Bu kadar ya. Bu kadar. Bu kadar ya. Harbiden. Baron yapabiliriz. Gel gel gel. O, itemezsin gel. Takım var, takım gelmiyor. Tamam bunu alalım. Tamam güzel aldılar. Ultime gerek kalmadı zaten. Hani daha fazlası olabilirdi. Fazla gereksiz ölmeseydik ama farmımızı da killimizi de çok iyi koruduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın hala bana küfür ediyorlar. Ben anlamıyorum ya bu server'ı. Harbiden anlamıyorum. Zorluk çekiyorum yani. Tamam güzel aldık. Gel gel gel. Lan ölmeyelim lan ya. Bu, yine ölmeyelim ya. Ah. Neyse güzel. Bu videoyu atmak zorundayım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, şimdi oyun sonu hasarını göstereyim. Çok hasar vuramamış, vuramamış olabiliriz. Ve adamların ana liglerini göstereyim size. Benim meslekteki ligim altın dört. Ee, şöyle gösterelim. Pay S X'i kazanmışız bu arada. İyi oynadığımız için yani. on üç K vurmuşuz. İyi vurmamışız yani. Ee, Amon bizden daha iyi vurmuş. Çünkü sadece ulti ile aldığınız için arkadaşlar fazla hasar vuramıyorsunuz. Ee, şöyle de adamların liglerini göstereyim size. Ee, mesela e, bizimki karşıdaki altın dört, plat dört, plat dört, altın bir, altın üç. Bizimkiler de platin üç, platin bir, platin üç. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.